Merhaba arkadaşlar. Ee, biraz e, zaman oldu e, görüşmeyeli. Ee, yüksek lisans e, sınavlarımız vardı. E, o yüzden biraz ara vermek zorunda kaldım. E, bugün e, T M alanında, eşit ağırlık alanında e, orta segment e, diyelim e, iki bölümü e, karşılaştıracağız. E, çok isimleri e, babında e, böyle çok e, avantaj sağlayan, çok e, istihdam olanağı sağlayan e, iki bölüm gibi görünüyor. E, eskiden beri iki klasik de diyebiliriz biz bunlara. Sosyal hizmet ve e, çocuk gelişim alanlarını bugün e, sayısal verilerle e, son durum hakkında e, görüşeceğiz. E, sizlerle tartışacağız. E, tercih etmeyi düşünen arkadaşlarımız varsa da onlar için e, bir bilgilendirme sahibi, bilgilendirme e, videosu umarım e, olacaktır. E, bakalım e, iki e, bölüm arasında, iki klasik arasında kim galip gelecek? E, açıkçası e, ben de e, bekliyorum sabırsızlıkla. E, şimdi isterseniz önce sosyal hizmet bölümüne bir bakalım. E, sosyal hizmet bölümünde e, değerli arkadaşlarım, e, yani ne iş yaptığını biliyorsunuz. Yani açıkçası e, sosyal hizmet uzmanı olarak e, çalışıyorlar, sosyal çalışmacı olarak çalışabiliyorlar. E, tabii burada e, ben şöyle e, hafızamı e, kontrol ederken hem de e, var olan bilgileri güncelleme ihtiyacıyla biraz araştırma yaptığımda karşıma işte şaşırmadığım bilgiler çıktı. E, sosyal hizmet bölümü ile ilgili mesela bir tane özel üniversitede sosyal hizmet bölümünü tanıtırken bir tane e, makale yayınlamışlar bir profesörün e, dilinde. Yani şunu söylüyor en sonunda, işte ne kadar açık öğretimde olsa da e, örgün eğitim, sosyal hizmet okuyanlar ileride hiçbir şekilde iş, e, istihdam e, sıkıntısı, iş bulma sıkıntısı çekmez diyor. Bana çok tuhaf geldi e, buradaki şey. Yani biraz böyle özel üniversitelerin e, öğrenci e, toplamak veya öğrenci kaydı almak için yaptığı bir e, durum gibi geldi. E, onun yanı sıra işte bir başka devlet üniversitesinin, tabii isimleri vermeyeceğim, sosyal hizmet mezunu olanlar nerede çalışabilir diye bir e, kısım var. Orayı okudum. E, değerli arkadaşlar, otuzu aşkın bir şey koymuşlar, e, kurum koymuşlar. Sosyal hizmet mezunu. Yani devletin tüm bakanlıkları orada yazıyor hemen hemen. Milli Savunma Bakanlığı dahil. E, yani, yani şöyle bir şey var bu sos-, sosyal hizmetle ilgili. Yani çok geniş bir iş alanı evet var. Yani bir istihdam alanı kesinlikle var. E, çünkü yani insanın olduğu her yerde, özellikle dezavantajlı grupların olduğu her yerde sosyal hizmet uzmanlarının çalışması veya çalışacak olması kadar normal bir durum yok. Ama tabii e, pratik bilgiler uygulamaya dönüldüğünde böyle olmuyor. Yani mesela işte okullarda e, çalışılıyor, çalışıyor diye oraya yazılmış. En basit örneğinden söyleyeyim. Yani bu benim meslekte onuncu yılım. E, ben e, bu on yıllık süre zarfında çeşitli illerde görev yaptım, çeşitli ilçelerde görev yaptım, görevlendirmeyle e, farklı okullarda görev yaptım. Değerli arkadaşlar, ben bu on yıl içerisinde görev yaptığım illerde, ilçelerde hiç sosyal hizmet uzmanının bir okul çalıştığını görmedim. Yani böyle bir kadro olup olmadığını da bilmiyorum. Ama uygulama sahasında ben böyle bir şey görmedim. Yani orada yazan bir sürü bakanlığı veya bir sürü istihdam alanının birçoğu da gerçekten bu kapsamda e, kadro yok. Yani biraz böyle göz boyama, göz doldurma gibi bir durum söz konusu. Burada en çok sosyal hizmet mezunlarının görev yaptığı bakanlık e, Aile ve Sosyal Politikalar e, Bakanlığı. Yani burada işte e, sosyal hizmet uzmanı veya sosyal çalışmacı olarak il, ilçe müdürlüklerinde çalışabiliyor bu arkadaşlarımız. Yani ekseriyet istihdamı burada. Şimdi ben bu kısma baktığımda değerli arkadaşlarım, son yapılan on iki atamada bin beş yüz seksen altı sosyal çalışmacı alındığını gördüm. Şimdi buradaki e, temel sıkıntı şu. E, psikoloji, P D R, sosyoloji, e, sosyal hizmet bölümü, çocuk gelişimi bölümü, hatta hatta hemşirelik bölümü de buraya kayılabilir. Yani bu e, bölümlerden genel alınıyor. Yani e, Sosyal Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı e, kadro alımı yaparken yaklaşık olarak sosyal hizmetin yanında bu diğer bölümlerden de öğrenci, e, daha sonra mezun istihdam edebiliyor. Buradaki e, sıkıntı aslında sosyal hizmet için diğer bölümlerinde kendi alanlarında bir şekilde girmesi. Şimdi e, tabii buradaki e, şu anda yirmi üç yirmi beş bin bandında yaklaşık olarak sosyal hizmet mezununun işsiz olduğunu e, görüyoruz. E, arkadaşlar e, verilere baktığımızda buradaki en büyük problemlerden birisi de açık öğretim fakültesinin olması. Yani şu anda toplamda açık öğretimde okuyan beş bin beş yüze yakın öğrenci var. beş bin altı yüze yakın öğrenci var. Yılda iki bin e, öğrenci alınıyor değerli öğrenciler. Yani bu gerçekten haksızlık yani. Bu bölümlerin açık öğretimden kapatılması gerekiyor. Ee, yani e, şöyle diyeyim size, yıllara göre atamalara baktığımda işte seksen, yılda seksen kişi alan var, yüz alan var, iki yüz alan var. Yani e, böyle çok da afaki sayılarda öğrenci alınmıyor bu istihdam e, konusunda e, devlet bakanlıklarına, devlette, devlet kurumlarına diyelim. Yani dediğim gibi buradaki temel e, sıkıntı Sosyal hizmetin istihdam oranları, pardon istihdam alanları abartılıyor. Bu gerçek. E, yani bunu yani inanmayın, bunun uygulamada bir e, karşılığı yok. Teorikte çalışması gerekiyor gibi bir şey çıkabilir karşınıza. Elbette çalışması gerekebilir, kadro oluşturulması istenebilir ama uygulamada bu yok. E, bunu önemsemenizi istiyorum. Çocuk gelişim alanına geldiğimiz zaman da değerli öğrenciler, e, çocuk gelişimi de bir zamanların çok meşhur bölümlerinden birisi. İşte iki yıllıklar açıldı, yine açık öğretim fakülteleri açıldı bu kapsamda. Bu kapsamda yani e, bir zamanlar kız meslek liselerinde veya meslek teknik Anadolu liselerinde çok fazla çocuk gelişim bölümü vardı. İşte oraya her gelen anaokulu öğretmen olacakmış gibi bir algı yaratıldı ki bir zamanlar e, ek puan tarzında bu yapılıyordu. Ama şimdi mesela bu avantajlar da e, kaldırıldı. Birçok yer çocuk gelişim bölümleri kapanmaya başlandı öğrenci bulamadığı için. Yani o eski algısı artık maalesef yok. dört yıllık çocuk gelişim bölümüne baktığımızda yaklaşık olarak yedi bin tane okuyan öğrenci var. Bunların iki bini yakını, öyle diyelim, yani yaklaşık olarak verelim, Açık Öğretim Fakültesi'nde öğrenim görüyor. Çocuk gelişimi mezunları formasyon alabilirse ki formasyon konusunda şu anda ciddi bir belirsizlik var. Formasyon alabilirse kız meslek liseleri veya o temalı meslek teknik Anadolu liselerinde çocuk gelişimi bölümü öğretmeni, meslek öğretmeni olarak görev yapabilir ki e, okul öncesi öğretmeni e, olma kısmında dediğim gibi yani burada e, bir takım e, çatışmalar var. E, okul öncesi öğretmenliği bölümleriyle e, orada bir belirsizlik şu anda hakim. E, o yüzden e, şöyle diyelim, yani yine burada çocuk gelişim uzmanları e, da da sosyal hizmette söylediğim alan geçerli aslında. Şöyle geçerli. İstihdam alanları burada da abartılıyor. Yani şöyle karşıma bir e, nerede çalışabilir diye bir kısım çıktığında yani on altı tane çalışma alanı ben gördüm. Yani burada şöyle bir sıkıntı var. Mesela Diyanet dahi var burada. E, mesela vakti zamanında üç kişi almış Diyanet. Hemen Diyanet'i mesela oraya koymuşlar. Diyanet'te çalışabilirsin. Yani işte mesela bir tane bakanlık bir kişi almış çocuk gelişim uzmanı. Evet, bu bakanlıkta çalışabilir. Yani aslında bu sayıları vermiyorlar. Yani kaç kişi alındığını vermiyorlar. İşte bu bakanlıkta çalışabilir veya bu kurumda çalışabilir gibi bir algı yaratılıyor. Yani çocuk gelişimi okuyan da diyor ki ben mezun olduğumda burada çalışabilirim. Ama kaç kişi almış burası? Veya son beş yılda üç kişi almış. Son beş yılda bir kişi almış. Yani anlatabiliyor muyum değerli öğrenciler? Burada e, çocuk gelişimi bölümleri okuyanlar için bir efsane vardır. İşte kreş açabilirim, anaokul açabilirim. Değerli arkadaşlar, burada şöyle bir durum var. E, kreş açma e, Yani kreş ve anaokulu açma e, farklı, burada müdürlük yapmak farklı. Yani bunu iki ayırmamız lazım. Kurmak için, anaokulu ve kreş kurmak için herhangi bir şart yok. Yani ilkokul mezunu olmak yetiyor buraya bakıldığında, ama burada müdürlük yapmak için çocuk gelişimi mezunu, P D R psikoloji mezunu gibi farklı bölümlerin mezunu olacaksınız. İşte iki yıl iki yıl bir eğitim kurumu çalıştıktan sonra burada ancak çocuk gelişiminde dedim ya, yani e, kreş açmak veya anaokulu kurmak için çocuk gelişimi mezunu olmanız şart değil. Kuruculuk başka bir şey. Yani burada belli bir maddi gücünüz vardır. Sabıkanız yoktur. Ee, İlkokul mezunu olmanız şartıyla bu kurumları kurabilirsiniz. Ama bu kurumları kurduktan sonra da burada müdürlük yapma vasfına sahip olanlarda çocuk gelişimi mezunu olma şartı aranıyor. Sadece çocuk gelişimi mezunu olma şartı değil. Yani dediğim gibi P D R, psikoloji, okul öncesi öğretmeni olabilir. Yani bu işin uzmanı olacak ve mezun olduktan sonra iki yıl, en az iki yıl eğitim kurumlarında çalışma şartı aranabiliyor. Mesela anaokul için bu geçerli. iki yıl çalışma şartı. Ön lisans mezunu olursa dört yıl çalışma şartı aranıyor. Yani kreş açma konusunda bildiğim kadarıyla bu iki yıl ve dört yıl şartı yok. Anaokulunda bu şart mevcut. Şimdi ben çocuk gelişimini atamalarına baktım. Yani çeşitli yıllarda yapılan, yani Milli Eğitim Bakanlığı dışında bakanlıklar üzerinden yapılan arkadaşlar işte bir atamada on kişi alınmış, on beş alınan var, seksen alınan var. Yani bunun da atama sayısı aslında biraz daha böyle yani düşük sayılarda bunu ifade edebiliriz. Şimdi burada yine e, mesela işte e, Sağlık Bakanlığı'nın çalışabilir diyor. E, yani şey örnek olarak vereyim. Yine sosyal hizmetin okullarda çalışabildiğini söylediği gibi. Yani Sağlık Bakanlığı'nda da ben bu zamana kadar bir e, böyle afaki bir çocuk gelişimci e, alındığını ben e, görmedim. Yani duymadım. E, dediğim gibi hani bir e, işte üç, yani son üç yılda işte beş kişi, on kişi, yirmi kişi almış olabilir e, bu kapsamda. Ama yine bu burada ekseriyette çocuk gelişim uzmanlarının, yani bakanlık e, devlet bünyesinde, özel sektörü saymıyorum, bakanlık bünyesinde, devlet bünyesinde, kamu bünyesinde, özellikle işte Milli Eğitim Bakanlığı ekseriyet işte formasyon alınma koşuluyla, formasyon konusunda daha önce ifade etmiştim, belirsizlik mevcut. Ee, bunun yanında yine Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda e, bu arkadaşlarımız görev yapabiliyorlar. Şimdi e, iki tane klasikteki bu mevcut sayısal verileri aldığımızda, mevcut istihdam alanlarını göz önünde bulundurduğumuzda e, Şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Yani ikisi arasında gerçekten böyle bir terazi koyduğumuzda net şu ağır gelir diyebileceğim bir durum yok benim. Buradaki e, temel prensip bir, e, ne iş yapmak istediğiniz çok etkili olabilir bu iki bölümden birini seçerken. Yani sizin uzmanlık e, alanında hangi alanda geliştirmek istediğiniz kendinizi önemli. E, diğer kısım, yani bana e, sorarsanız diğer bölümlerde yaptığımız gibi ben e, şöyle ifade edeyim. Sosyal hizmetin e, ne olursa olsun, yani bu dediğim gibi bazı üniversitelerde pardon bazı üniversitelerin işte e, istihdam alanlarında otuza yakın, otuzu aşkın kurum verilmiş. Yani ben bu kadar uygulamada olduğunu görmedim ama e, yine de e, çocuk gelişime nazaran daha kapsamlı bölüm olduğunu e, söyleyebiliriz. Ben bu iki bölüm arasında yüzde elli beşe yüzde kırk beş e, sosyal hizmeti önde tutuyorum e, değerli öğrenciler. Bu mesleki düellomuzda da e, sosyal hizmeti yüzde elli beşlikle kazandığını e, söyleyebilirim mevcut veriler ışığında. Ama tabii yani dediğim gibi çocuk gelişimi tercih eden öğrenciler niye sosyal hizmet tercih etmelidir diye de asla sormam. E, bir başka videomuzda görüşmek üzere. E, kendinize dikkat edin. Değerli arkadaşlarım, e, sağlıcakla kalın.